Bunun içine huni koyacağım arkadaşlar. Ve bidonun içine salacağım şanzıman yağını. Kaç litre çıktığını görmek istiyorum. Bir de çıkan yağı analiz edeceğim kendim. Var olan bilgilerime göre. Yoksa hani profesyonel bir analiz değil. Bunu bunun içine koyuyoruz. Evet, bakayım 24 mü? Ben 24 diye hatırlıyorum. Evet, 24'müş. Bu şanzımanın yağını buradan salıyorsunuz arkadaşlar. Biz basit yöntemle yapıyoruz. Şanzıman yağı tamam çıkmıyor dışarı. Bir miktarı çıkıyor sadece. Zaten bu şanzımanın yağı yeniydi. Komple. Şimdi de yenilensin tekrardan. Bir miktarı. Bakın. Kıpkırmızı akar yağ. Çünkü şanzıman yağımız yepyeni. Çok az bir miktar dışarıda fışkırdı. Yetişemedik. Şanzıman yağı sıcak arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Rahat akacak demektir. Zaten şaldır şaldır akıyor. Ulan yetişemedik tapaya. Tapa nereye gitti acaba? Hay ya. Hay ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Tapa da burada. Tapanın üstünde mıknatıs var arkadaşlar. Çapak toplayıp toplamadığını gösteriyor ki hiç çapak yok üstünde. Öf. Öf. Bu ne sakarlık, bu ne şiddet, bu celal. Yarım kilosu aktı zaten yere. Ya 3,5 kilo çıkıyor. Ben biliyorum. Zaten daha önce de değiştirdiğim için oradan. Biliyorum kaç kilo çıktığını. Bir de akmıştı. Dükkanın içi marangoz dükkanı gibi oldu.
Ağzımı bozduruyor benim oruç oruç. Tövbe yarabbim. Acemi çıraklar gibi yaptık kendimizi. Tapayı göstereyim arkadaşlar size. Bakın tapa. Çok hafif çapak var gibi, çok hafif. O kadar normal. Ki gördüğünüz üzere yağ yepyeni çıktı. Bir yepyeni yağ ile göndereceğiz bu arabayı. Alacak olan araç sahibinin en ufak bir problem bile yaşamasını istemem arkadaşlar. O yüzden yepyeni bir şans, yepyeni yağ ile göndereceğim. Bunlarda orijinalde spiral yoktur. Ben buraya spiral eklettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kısa bir ara vermiştim. Şu an yeniden devam ediyorum. Burayı temizledim. Hafif çizdim böyle çok ince zar gibi sürecek olduğum şey sıvı conta güzel bir şekilde otursun. Burada aracın süzgeci görüyoruz. Süzgeç gayet temiz. Burada CDX'lerde sadece olan balans şaftı var. O görünüyor. Şimdi kaltere geçelim arkadaşlar. Kaltere ince bir zar gibi bir sıvı conta yapacağım. Sıvı conta yapmadan önce eldivenleri temizliyorum. Çünkü sıvı contayı elimle biraz yaydırmam gerekiyor. Onun için de problem yaşamayın. Bunun yüzeyini de iyice temizledim arkadaşlar. Sıvı conta güzel otursun diye. Çok ince sıvı conta sürüyorum. Zar kadar ince olacak şekilde.
Çok da öne getirmiyorum sıvı contayı çünkü arabanın kalteri çekmesin. Mesela ben bunu daha önce de sıvı contalamıştım. Hem de çift kat. Ama süzgece hiç mesela sıvı conta arttığı gelmemiş. Demek ki başarılı bir şekilde sıvı conta çekmişim. Fazla sıvı conta sürüldüğü zaman artıyor ve süzgece dolduruyor arkadaşlar. Arabada problem demek bu. Yağ basıncını düşürür. Mesela şimdi yavaş yavaş yaydıralım. İnceden. İsterse daha da biraz daha sürebilirim. Hafif daha yapayım. Bir tık daha kalınlaştıracağım. Bunda aslında gerek var mı? Pek gerek yok aslında sıvı contaya da ben şimdi metal yorgun metal. Arabanın kalteri yorgun. Arada boşluklar oluşabilme ihtimalini düşündüğüm için çok ince bir sıvı conta uyguluyorum. İnce bir seviyede. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yerleştireceğim. Bunun üstüne de yapacağım. Bu işlemi yaparken zamanla yarışıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sıvı conta kurumaya başlıyor havayla temas ettiği anda. Würth marka sıvı conta kullanıyorum. Gayet güzel, gayet iyi. Bu yüksek ısıya da dayanıklı. 250 dereceye kadar dayanıyor galiba benim bildiğim. Hani dayanıklılığı güzel olan bir sıvı conta. Buraya da sürüyoruz. Tamam herhalde, evet tamam. Şimdi arkadaşlar bunu zaman kaybetmeden hemen oturtacağım. Burada dikkat etmemiz gereken şey civatanın geçeceği dele sıvı conta kaptırmamak. Bir de şunu takacağız önce. Bir saniye. İşte zamanla yarışmak dediğim bu olsa gerek. Bunun galiba yönü vardı. Bakalım. Evet böyleydi. Deli gibi sallanıyor. Hafif.
Made in Germany. GM marka yağ süz şeyi, yağ seviye müşürü. Sıktığım şey. Şu kabloyu da temizleyeyim. Unutmuşum. Ya benim buralardan inşallah kaçırmaz. Bak gördünüz mü, yağ gelmiş buraya. İşte şimdi yapıştırmadan önce iyice buraları kontrol ediyorum. Yağ gelmediyse takacağım. Yağ yürümediyse. Yağ yürüyor çünkü. Evet, iyi tertemiz olduğuna eminim. Hadi bakalım, ya Allah bismillah. Bir tane önden bir tane arkadan atayım. Bakın gördüğünüz üzere şu an bunu da takacağım. Biraz kaymış tabi.